Merhaba arkadaşlar, değerli Element Avcısı kanalıma hoş geldiniz. Bugündür bayağıdır dolanmadığım bir yer var. Yürüyüş oraya çıktık. Burada haddinden fazla bira tenekesi, içecek kutuları oluyor. Bir bakalım, belki nasibimize dedik. Başladık. Küçük kızımla beraber yürüyüş yapıyoruz. Burada bir tane varmış, alalım. Bunları poşetin içine koyuyoruz. Gel İrem. Evet arkadaşlar. Buralarda genelde cumartesi pazar gençler gelip bu bölgelerde artık içki içerler ve eğlenirler. Al kızım bunu da. Koy çuvala. Evet, buraları genelde hep içim noktaları. Evet. Al bunu da koy. Elini batırma. Ama burada da var. Bunları da alalım. Yetişebilirsek. Aldık. Al bunu da koy bakalım. Buralarda gerçekten iyi tenekeler oluyor. O kolamız da var. Bunları ezmek için uğraşamayacağım şimdi. Atalım evde ezici aparatım. Şu poşete baksana, var mı içinde? Şöyle. Evet, şurada bir poşet var. Genelde temiz bırakmazlar ama. Evet, bu da tenekeymiş. Evet, burada da yeşil bir bira tenekesi var. Şunları poşete koyayım. Evet. Getir kızım şu poşeti. Burada da sanırsam bir Red Bull poşetimiz var. Buraları gençler akşamları buralarda alkolünü alan alıyor. Eğlenen eğleniyor. Güzel bir mevki. Sessiz, sakin. Şunu poşetimize koyalım. Yani buralara çok fazla. Evet, orada da var tikenlerin içerisinde. Poşetimizi atalım. Evet, çok güzel bir manzara. Terk edilmiş bir stadyum. Buralarda bayağı bir malzeme var. Biz daha doğru gideceğiz. Buralar artık neler çıkar bilemeyiz. Oh, evet. Derelerin içerisinde de bayağı birikmiş. Onları da alalım. Biraz yorulduk ama her taraf mantar olmuş. Bayağıdır böyle bir kırmızı bir içki görmüyordum. Evet, buralarda da var. Evet, öf, içi dolu.
Evet. Şurada da gördüm yanlış görmediysem. Evet. Bayağıdır birikmiş. Görmeyelim. Üste doğru biraz çıkalım. Olduk. Oh. Evet. Ganimetin olduğu bölgeye geldik. Yavaş gel kızım. Evet. Burada bir şeyler olmuş. Oo, bayağı var. Evet. Burada güzel bir alem yapılmış. Oh. Evet kızım, topla bakalım bunları hadi. Hadi içine at. Hadi. Elini batırmadan. Hadi. Aferin benim kızıma. Evet. Buralarda bayağı atılmış ya. Her taraf. Of, içi dolu olanlar var. Bakalım tiken içinde kalmış. Sen de gel. Evet. Aç. Aç. Hadi bunları içine koy kızım. Hadi. Aferin sana. Tamam tamam dur geldim. Evet buralar. Aferin, aferin. Aferin. Rüzgar da çoğaldı. Kısa keselim. Bayağı topladık. Koy bakalım. Aferin. Bunları da koy. Koy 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 koy. Aferin benim kızım. Evet o. Bak onlarda da, da var. Evet, rüzgar dağıtmış. Bayağı çok içilmiş. Şu pis ama çok pis görünüyorlar. Ama yapacak bir şey yok. Şuna bakın, tarihi eser olmuş resmen. Alalım. Alalım. Geçen satışını yaptık. Güzel para kazandık. Allah bereket versin. Bunun içinde toplamanın haram olduğunu söyleyenler var. Ben Diyanet'i araştırdım. Bunun için bir haram olduğuna dair hiçbir şey yok. Caiz olduğu söyleniyor. O yüzden de gönül rahatlığıyla toplayabiliriz. Bir de şu derenin içine bakalım. Derenin içine, evet. Diken arasına girmiş. Alalım bunu da. Evet, buralarda. Bayağı iki haftadır gelmiyorum buraya. Sanırsam yılbaşı etkinliğini burada yapmışlar. Koy bakalım benim küçük kızım. Bunu satıyoruz. Parasını bankaya yatırıyoruz kızımızın. Evet, burada poşet var. Oo.
Evet, burada bayağı değişik içecekler. Evet, Efes. Evet, bu bölgede de en çok içilen bira Efes. Tuborg fazla içilmiyor. Bir de yeşil biralar var. Garip bir adı var. Onlar bu ara gözde en çok bulunan. Koy kızım, aç bakayım ağzını. Aferin benim kızıma. Aferin kuşuma. Evet, şunu da alalım da arkadaşlar, çok fazla rüzgar var. Olmazsa haftaya veya yarın gelelim bu taraflara bakalım. Şimdi evde ne kadar olmuş bir bakalım. Baya dört beş kilo topladık. Maşallah, yoruldum ama ara ara size video yaptım. Şimdilik <laughs> bakın küçük kedime bakın. İrem. Bu da benim küçük kedim. Benle beraber yürüyüş yapıyor. Kalın sağlıcakla, Allah'a emanetsiniz.